Tamamdır, bugün bütün canlılarla speedrun yapacağım. Tabii önce bir canlı bulmam lazım. Merhaba tavuklar, bana speedrun'da yardım eder misiniz? Siz yardım edecek misiniz? Çok güzel. Şimdilik iki tane adamımız oldu. Tavuk 1 sen odun kas. Tamamdır, o kasmaya başladı. Tavuk 2 sen de taş kas. Adınızı niye böyle koydum diye soruyorsanız, çünkü iki kişisiniz. Bence gayet mantıklı. Neyse, siz o işleri yaparken ben de çok önemli bir şey yapacağım. Ne var? Benim tatil yapmaya hakkım yok mu? Neyse, bu kadar tatil yeterli. Tavukları speedrun yapmaya ikna etmem çok iyi oldu. Ama tavuklar güç olarak çok da iyi değil. Buna çok alınmayın. Bize güçlü adamlar lazım. Ve ben bunu nerede bulacağımı çok iyi biliyorum. Selam zombi beyler. Speedrun'ımda bana yardım eder misiniz? Tamam. Peki ya siz? <laughs> Bir dakika. Siz niye bana doğru geliyorsunuz? Kaç kaç kaç.
2 hours later.
Neyse, zombileri de ikna ettim. Oyunu kazanırsam onlara kurabiye ısmarlayacağım. Dipnot, zombiler kurabiyeye bayılır. Zombiler güneşe çıkamadığı için madendeki değerli eşyaları benim için toplamakla görevliler. Baksanıza ne kadar tatlı top. Sen orada ne yapıyordun lan? Oğlum şu anlık her şey çok güzel gidiyor. Ama benim yeryüzünde de canlı bulmam lazım. Merhaba koyunlar. Merhaba domuzcuklar. Ve merhaba köylüler. Köylüler. Nasılsınız dostum? Bu ne demek gerçekten bilmiyorum. Oğlum burada köylüler varsa yakınlarda golem de vardır. Ha bak oradalar, hem de iki taneler. Lan onlar öpüşüyor. Benim speedrun'ıma yardım eder misiniz acaba? İkiniz de. Bunlar çok boş bakıyor ya. Tamam tamam, düğününüzü ben yapacağım. Nikah şahidini de abonelerimiz yaparız. Bu sefer bir içli baktılar gibi. Galiba bu golemce de evet demek. Tamamdır, siz de artık kastınız madenleri atabilirsiniz. <gasps> Siz ciddi misiniz? Lan bu kadar şeyi nasıl kastınız? Oğlum siz adamsınız ya.
2 hours later.
Tavuklara da bayağıdır bakmıyorduk. Bakalım onlar neler kasmışlar. Atın bakalım kastıklarınızı. Lan ben bu kadar tavuğumu ne yapacağım? Bu tavuk eti de çok lezzetli oluyor. Ne oldu, neden bana bakıyorsunuz? Bu madenler benim işime yarar. Ama bana güçlü yaratıklar gerekiyor. Daha doğrusu patlayıcı yaratıklar. Sizin de aklınıza aynı şey mi geldi yoksa?
Şırdan yiyelim.
Başka aklına şırdan yemek gelen var mı? Sanırım yok. Merhaba Creeper Kral. Benim speedrun dünya rekoruma katılmak ister misin?
Biz bu işten ne kazanacağız?
Size sınırsız hamburger veririm.
Bu kesinlikle olmaz.
Ama yanına milkshake de veririm.
İşte şimdi oldu.
Bu Creeper'lar da garip yaratıklar. Şimdi bütün herkesi topladık. Artık Nether'a gidebiliriz. Biliyorsunuz ki oyunu bitirmek için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Ay yakın arkadaşım tavuklar. Nasılsınız? Ne yani, onları yediğimi düşünmediniz değil mi? Oğlum adamlar benim için obsidyen toplamış. Yalnız siz nasıl obsidyen topladınız bilmiyorum. Ama bu beni biraz da korkutmadı değil. Tamam, portalımız hazır. Ama bunu yakmamız lazım. Kimsede çakmak var mı? Bana çok boş gözlerle bakıyorsunuz. Lan portal kendi kendine yandı. Bu video birazcık korkutucu olmaya başladı. Hadi artık Nether'a gidebiliriz. Koşun aslanlarım benim, koşun. Oğlum durun, oyunu kastırdınız, ben de geliyorum. Tamamdır, Nether'a geldik. Buranın kralı nerede? Aha bak oradalar. Merhabalar. Ben speedrun yapıyorum da bana yardım edebilir misiniz acaba?
Hayır.
Tamam. Peki siz edecek misiniz?
Evet.
Güzel. Ne kadar da yardımsever insanlar ya. Neyse hadi oradaki Nether kalesine doğru gidelim. Aslanlarım benim. Yana yana yol yapıyorlar. Hadi siz yapın. Ben arkanızdan geliyorum, merak etmeyin. Bu videoda çok az çalışıyor. O ne yaptı lan öyle? Oğlum biz nereden Enderman bulacağız ya? Lan bulduk sanırım. Enderman sana para verirsem bize yardım eder misin?
Ederim.
Çok güzel. Ne oldu? Ne ya, çok para yoktu, nasıl hepinize para vereyim? Al bakalım, bunlar benim yastık altı param. Bize Enderman göze atarsan sevinirim. Bak parayı alınca nasıl mutlu oldu, ağzına vurdum. Blaze adamlar. Bana çubuklarınızı verin, sizi vurmayayım. Hiç tatsızlığa gerek yok. At bana çubuklarını, çok teşekkür ederim. Lan sen benim tavuk arkadaşım mı iktirdin? <laughs> Ağzına vurduklarım. Tamamdır, şimdi zurnanın zart dediği yere geldik. Ender ejderhasını keseceğiz. Niye öyle boş boş bakıyorsunuz oğlum? Şimdi öncelikle zırhlarımızı yapalım. Al bunu koyun adam. Da, sen bence bunu giyemezsin ya. Neyse bunları zombi piglinlere atalım. Şimdi yapabileceğimiz bütün zırhlarımızı yaptık. Sırada end göz yapmak var. Onun ne olduğunu biliyor musunuz? Maşallah pırıl pırıl bir ekibim var. Tamam alın bunları. Böyle fırlatacaksınız. Ondan sonra da böyle peşinden koşun. Bunu da anlarsınız herhalde. Lan oğlum bulduk galiba. Hadi kırın aşağı doğru. Buranın tam altında. Tamamdır, hepsi kırmaya başladı. Lan bizim de çok az etimiz var aslında. Merhabalar. Şöyle şundan biraz et alalım. Yani ette birazcık yemeğe ihtiyacımız olabilir. İyi ki bunları koyunlar görmüyor. Sen kırmadın mı ya aşağı doğru?
O da burada efendim.
Evet onu ben de görüyorum. Hadi endermenler, gerisi sizde. Şuralara şöyle end gözlerinden koyun ve tamamdır. Bu çok havalıydı. Şimdi artık end'e gidip ender ejderhasıyla kapışabiliriz. Hadi atlayın aşağıya. Tamamdır, sonunda end'e geldik. Savaşa başlamadan önce sizle bir konuşma yapmak istiyorum. Bütün oyun boyunca bana yardım ettiniz. Bazılarınızı yedim ama yine de yardım etmeye devam etti. Bugün birlikte savaşıp ender ejderhasını kesip dünya rekorunu kıracağız. Ama siz bana hiç umut dolu bakmıyorsunuz. Neyse ki bir sürü silahım var. Hazır mısınız saldırı için? 3, 2, 1 saldırın. Koşun aslanlarım benim. Lan bir tane uçuyor. O uçana söyleyin ender ejderhasına vursun bari. Bir dakika. Buradaki endermenler bize ihanet ettiler. Bunlarla da savaşmamız lazım. Aslanlarım. Tamamdır, şunların içinden geçelim şöyle. Her yerden vuruyorlar. İlk önce endermenleri yok edin. Ondan sonra da öbürlerine bakacağız. Yalnız bunlarla savaşması çok zor. Tamam, şu minigun'ı birazcık kullanalım. Endermenlerin birçoğunu yok ettik. Şimdi sırada şuradaki küpleri patlatmak kaldı. Bunlar küp değil kristal ama ben yanlış söyledim. <gasps> Kafama bomba attı. Tamam dikkat edin. Ben araya yerde yanlış değil bizimkileri de tarıyorum ama ölmüyorlar. Tamamdır, şunları da şöyle tarayalım. Sıra ender ejderhasını vurmaya geldi. Ağzına vurdum. Hala çok fazla kristal var, can çekiyor. Şöyle şunu patlatalım. Uzaktakileri de şuradan indirebiliriz. Tamam, son olarak bu kaldı ve bunu da profesyonel bir şekilde patlattık. Oğlum ender ejderhası bizden kaçtı. Onu şöyle indirelim. Hadi hadi tarıyorum. Çok az canı kaldı ve indirdim onu. Oğlum ender ejderhası doğuruyor. Neyse kazanıyoruz ve speedrun dünya rekorunu kıracağız şimdi. Tek yapmamız gereken buradan atlamak.
Dur.
Tamam durdum lan. Sen oyunun başında iki tavuksun.
Demek beni tanıdın ha?
Evet tanıdım ama ben seni öldürmüştüm.
Aslında ben orada ölmedim.
Yani benim buradan ne anlamam gerekiyor? İzin verirsen speedrun dünya rekorunu kıracağım.
Vermiyorum.
Vermiyor musun? Ve sen küçük bir tavuksun. Bana en fazla ne yapabilirsin?
Ben roketi olan bir tavuğum.
Ne?
Oğlum. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olup sağ kısımdan like atmayı unutma. 300. 300 fazla oldu. 100 like geldiğinde bu tarz yeni videolar gelecek. Hoşçakal, görüşürüz.